Allah iyilik versin.
Geçmiş olsun. Vereyim mi size?
Kaç gün oldu?
9 gün oldu.
Ha?
Sağlıklı çok şükür iyi.
Çok şükür.
Aynen.
Kaç çocuğunuz var?
5 tane var. Elinizi öper.
Kız erkek?
2 kız oldu, 3 oğlan oldu.
Oo, maşallah iyi olmuş, sıralı olmuş.
<laughs> Aynen öyle hocam.
Artık her çocuğun teyzesi, halası, amcası, dayısı olur.
Aynen öyle. <laughs>
Eyvallah. İyi, hayırlı uğurlu olsun. İsmini ne koydunuz?
Sağ olun. Ecrin Asel.
Ecrin Asel. Ne demek Asel? Maşallah. Ha? Subhanallah. Kim koydu adını?
Adını dedesi koydu.
Dedesi. Dedesi burada mı? Eskiden beleye belerlerdi. Siz belemiyor musunuz artık?
Yok, sarıyorum ben.
Sarıyor musun?
Evet, sarıyorum ben.
Böyle sıkı sıkı sararlardı. Niye?
O kolları, elleri gelişsin, iyice kendini cumalamasın diye.
Öncelikle hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ecrin bebeğimiz ailemizin 5. bebeği olmuş.
Evet, sağ olun.
Allah analı babalı büyüsün.
Sağ olun.
Vatana, millete hayırlı bir evlat olsun inşallah.
İnşallah.
Şahinbey'de her yıl yaklaşık 20 bine yakın bebek doğuyor. Biz de doğan bebeklerimizi evlerinde ziyaret ediyoruz. Sağlık Müdürlüğü'nden almış olduğumuz ebemiz, belediye personelimizle birlikte annelere bebeğin aşıları nasıl yapılacak, ne zaman yapılacak, özellikle daha ilk çocuklarda bebeğin nasıl emzirileceği, gazın nasıl çıkarılacağı konularında anneler bilgilendiriliyor. Yine biz Şahinbey Belediyesi olarak bebeklerimize birer battaniye, ateş ölçer hediye ediyoruz. Annelerimize şöyle bir çanta hediye ediyoruz ki bebeklerin eşyalarını rahat bir şekilde taşısın, kullansın diye.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Bugün itibariyle 170 bininci bebeğimizi ziyaret ediyoruz. Ecrin bebeğimizi. Türkiye'nin ve dünyanın şu anda en büyük problemlerinden bir tanesi nüfus artışının azalıyor olması. Ki özellikle Avrupa ülkelerinde bu çok daha fazla. Türkiye'de de Sayın Cumhurbaşkanımız en az 3 çocuk derken Türkiye'nin nüfusunun azalmaması noktasında bunu söylüyor. Ama şu anda maalesef 1.9'a düşmüş durumda ortalama. Bu şu anlama demek geliyor. Türkiye'nin yaşlanması, çalışan nüfusun azalması, emeklilerin artması ki bu ülkelerin gelişmesi açısından çok sağlıklı bir şey değil. Onun için biz diyoruz ki ailelerimize ki annemize çok teşekkür ediyoruz. 5. çocuğunu dünyaya getirmiş ve Allah hayırlı uğurlu eylesin, analı babalı büyüsün.
Sağ olun hocam. Teşekkürler başkanım.
Çocuk yapmaya biz teşvik ediyoruz ki Şahinbey Belediyesi olarak evlenenleri teşvik ediyoruz ki geçen yıl 20.300 gencimiz evlilik yaptı.
Bu da Türkiye rekoru. Bize yaklaşan belediye yok. Biz ayrıca evlenen çiftlerimize çamaşır makinesi, evlilik okulumuz aracılığıyla onlara eğitim, ihtiyacı olanlara buzdolabı, çamaşır makinesi, fırın, çekyat, halı ve elektrik süpürgesi evlilik hediyesi olarak hediye ediyoruz. Ayrıca Bay Bayan Kol saati hediye ediyoruz. Amacımız gençlerimizi evlenmeye teşvik etmek, çocuğa teşvik etmek. Böylelikle ülkemizin hem sağlıklı bireylerle ki toplumun en çekirdek yapısı aile, aile yapısını güçlendirmek, evlenmeye teşvik etmek, çocuğa teşvik etmek, böylece ülkemizin bu alanda da her alanda da gelişimini sağlamak.
Hatay'daydık biz depremde, depremzedeyiz biz. Ev yıkıldı orada. Bebeğimiz de deprem sürprizi bize hediye olarak geldi Allah tarafından. Yok güzel, biz yardımda ilk geldiğimizde biraz ayakkabı olsun, elbise olsun, biraz gıda olsun aldık yani. Milli Eğitim'e de başvurduk biz yardım konusunda. Faydalandık yani. Yok güzel yani, evler yapılıyor. İnsanlara, evsizler. Ben gördüm yani Hatay'da ev kalmadı zaten. Şu an bayağı yapılmış durumda. Yok çok güzel yani, şey yok. Biz Hatay'da bizim kirada oturuyorduk, ev yıkıldı. Eşyalar orada çalındı. Biz tekrar buraya geldik. Tekrar ev dizdik. Sağ olsun devletimize, sağ olsunlar Şahinbey Belediyesi sağ olsun. Düzgün olsun, ayakları düzgün olsun diye.
Onun için mi?
Evet. Onun için de.
Mehmet amca nasılsın?
Bir de çabuk kilo
Sağ ol baba.
Gel şöyle.
alıyormuş belediye zaman.
Olmaz olmaz, gel yanıma gel.
Sağ olasın.
Var da hem götür.
Kaç torun oldu senin?
Beşinci oldu.
Bundan 5.
Yok, bundan beş.
Yok yok. Kaç çocuğu var kendi? Bununki 5.
Üç kız, üç
He.
Toplam?
oğlu var.
Toplan var. Sayıyı bilmiyorum da ki.
Unuttun mu sayısını?
Birinin kıva üç üç.
Anne sende var mı? Yoktur. Vardı da düşürmüş mü? Üç kızı var işte, iki oğlu var.
3 kız 3 oğlan. Her birinden kaçar tane? 5'er tane oldu mu her birinden?
Var var onlar çok var.
5 olursa 30 tane olmuştur.
Üçer tane falan var. Birinde
Ay. Sen şöyle. İğnesi yok mu? Şöyle yatıracağız.
bir de bakabilme imkanı olsa daha da iyi de. Bakabilme imkanı olsa daha da iyi de.
Allah rızkını gönderiyor.
Çocuklar.
Ecrin. Ne diyorsun? Ecrin acıkmış olabilir. Hı? Ecrin.